Bildiğiniz gibi Epic Games her sene bedava oyunlar dağıtıyor. Bu sene de bundan birkaç gün önce Epic Games Outer Worlds oyununu bedava verdi. Ve ben de Twitter'da dolanırken bu haberi gördüm. Yorumlara bakayım dedim. Bakmaz olaydım. Oyunun neye benzediğini bile bilmeyen insanlar oyunun adını ilk defa duydukları ya da çok az duydukları için oyunun çöp olduğunu söyleyip Epic'e sövüyorlardı. Arkadaşlar, bazı takip ettiğiniz kanallar vesaire bir oyundan bahsetmiyor diye o oyun çöp olmaz. Ki oyun bedava zaten. Alırsın oynarsın. Beğenmeye de bilirsin. Sırf bir hype'ı yok diye, popüler değil diye oyun kötü olmuyor. Maalesef ülkemizdeki kültürsüzlük oyun konusunda da aynı şekilde devam ediyor. Hayır, bakıyorum yabancılara onlar ne diyor diye. Onlarda böyle bir şey yok neredeyse. Bizimkiler 3 yorumda bir sövüyorsa onlar 20 yorumda bir sövüyor. Yapmayın, böyle olmayın. Oyun türü itibariyle sizin ilginizi çekmiyor olabilir. Sadece multiplayer oyun oynuyorsunuzdur mesela. Saygı duyuyorum. Ama oyun sizlik değilse çöp demeyin hiçbir oyuna. Outer Worlds'e gelirsek. Oyunda 30 saati devirdim. Evet, bir Fallout New Vegas değil ama türde oynanabilecek gayet keyifli bir oyun bence. Detaylı bir şekilde nasıl olmalı serisinde bahsedeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı düşünebilirsiniz.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Ne oldu baba?
Ne olacak ulan it? Sabah oldu.